Evet değerli arkadaşlar, bugün de kendi bahçemizdeki cevizlerimize göz aşısı yapacağız. Öncelikli olarak aşı yapacağımız cins cevizimizin genç sürgünlerinden çapı bir ila bir buçuk santimetre olan sürgünlerden kesip getiriyoruz. Videonun başında da gördüğünüz gibi ölçülü aşı bıçağımızla gözümüzün etrafını işaretledik. Göze belirli bir mesafe kalıncaya kadar iki taraflı olarak kabuğu bıçağımızla kaldırıyoruz. Daha sonra gözü tek yönlü olarak bu şekilde büktürerek gövdeden ayırıyoruz. Aşı gözünü yerinden çıkardığımız zaman içine bakıyoruz. Aşı gözümüzün içinin dolu olması lazım. Aşı gözünün içi bu şekilde boş ise bu aşı tutmaz. Şimdi yeniden e, tekrar çıkaracağız. Evet, gözümüzü tekrar çıkardık. Şimdi içine bakıyoruz. Evet, e, gördüğünüz gibi e, gözümüzün içi dolu. Çıkardığımız gözlerin bu şekilde olması lazım. Bu şekilde olduğu zaman e, tutma ihtimali biraz daha yüksek. Çıkardığımız gözümüzü şimdi ıslah edeceğimiz cevizimize aşılayacağız. Bunun için e, gene ölçülü aşı bıçağımızla e, bu şekilde gövdede yerini açıyoruz. Aşıyı yapacağımız bu sürgün, aşıyı aldığımız sürgünden kalın olduğu için sadece çıkardığımız e, gözün alanı kadar yer açacağız.
Aşı yapacağımız yeri dengeli bir şekilde ayarladık. Şimdi e, aşımızı aşı bandıyla sıkı bir şekilde bağlayacağız. Aşımızı hava almayacak sıkı bir şekilde e, bağladık. Şimdi sürgünümüzün tepe noktasındaki sürgünleri kesiyoruz ki dalın kuvveti aşılarımıza gitsin. Göz aşımızı Temmuz, Ağustos ve Eylül ayının sonuna kadar yapabiliyoruz. Şimdi ağacımızın diğer sürgünlerine de aynı şekilde göz aşımızı yapıp bekleyeceğiz. Yaptığımız bu aşıları da kışın soğuğundan korumamız gerekiyor.
Evet, e, bu ağaç az önce aşı yaptığımız e, ağacın yanındaki ağaç. E, bu gördüğünüz göz aşısını e, Ağustos ayının başlarında yaklaşık bu yaptığımız aşıdan bir ay önce yapmıştık. Gördüğünüz gibi aşımız e, tuttu. Hatta iki tane de e, ceviz verdi. Göz aşımıza sardığımız bu bantları yaklaşık yirmi beş gün sonra söküp çıkardık. Çıkardığımız bu bantlarla tutan aşımızı rüzgarlara karşı koruması için ağacın ana gövdesiyle sabitledik. Aşımızın verdiği bu cevizleri de aşımızın gücünü almasın diye şimdi koparıyoruz.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize e, kolay gelsin diyorum. Bol ve bereketli günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.